Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir challenge çekeceğiz. Şurada bir cips ve şurada bir cipsimiz var arkadaşlar. Şurada da bir meyve suyumuz var. Böyle. Arkadaşlar şimdi nasıl bir challenge çekeceğiz? Söyleyeyim. Şimdi ben arkadaşlar e, şey yapacağım. Mesela hmm, bekle hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Hemen göstereceğim bir dakika. Heh, YouTube. Arkadaşlar YouTube'a gireceğiz. Bu arada video on dakikalık olacak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gülersem
En komik TikTok.
cips yiyeceğim ve ben cipsi hiç sevmiyorum. Cips gerçekten sevmiyorum. Böyle arkadaşlar sırıtma var bu arada. Böyle.
If you burn up warning, some boy splinter. Big up bad girl in a real life, nothing now. When the things hotter come like a sprinter, hotter than lava anytime, even in winter. Girl, let me see how you a bad. If you burn up warning, some boy splinter.
Annem arıyor Gözde, annem arıyor. Annem beni pazarda biliyor.
Ya bu kadar telaş etme, aç.
Buyurun. on kilo beş lira, on kilo beş lira. En güzel domatesler burada. Ulan kasanızdan daha güzel be. Buyurun.
Tamam anne, görüşürüz, pazardayım ben.
on kilo, on kilo.
Annem arıyor Gözde, annem arıyor.
<laughs> Ya ciddi olamazsın ama. Böyle bir şey var mı ya? Açalım arkadaşlar.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim yollarda, alacaklıyım yollardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim yollarda, alacaklıyım yollardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir Yollarda.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi buta tek atacağım. Nasıl lan? Şimdi sen görürsün. İşte geliyorum. Pa. Pa. Lan bu vurulmuyor. Pa. Ulan bu sefer vurdum. Ha ha ha. Arkana bak. Ha. Ne oldu lan bot? Merhaba arkadaşlar. Şimdi buta tek atacağım. Nasıl lan? Şimdi sen görürsün.
Arkadaşlar bir tane daha. Bu arada canım çekiyorsa gerçekten çok özür dilerim.
İşte geliyorum. Pa. Pa.
Kral az bir baksana.
Ali şunlara bir bak.
Bakayım abi. Buyurun. Ben Ali Pompacı. Ne kadarlıktı?
Bize elli liralık fulle.
Ne? elli lira mı? Neyse tamam.
Ne kadar atacağız?
Abi elli lira diyorlar ya. Bir de fulle diyor.
Ben şimdi göstereceğim onlara fullemeyi.
Ne yaptın abi?
kırk liralık fulledim.
Ne bakıyorsun lan? Tamamdır.
Ne bağırıyorsun be? Al bakalım.
Abi nasıl kandırdık adamları ama elli lira cepte.
Enayiye bak, bir de elli liralık fulle diyor.
Asla olmasın.
Oğlum Ali sahte lan bu para. Ben şimdi onlara
Abi dur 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 abi. Abi biz hak ettiğimizi aldık. Pompalayacakken pompalandık abi.
Kral az bir baksana. Ali şunlara.
Ben anladım bu arada arkadaşlar. Ben bu değişiyorum. Bu arada arkadaşlar bu kurgu mu? İşte. Yani bence bilerekten yaptılar. Öyle düşünüyorum. Çünkü bu çok iyi oynuyor arkadaşlar. Onu öldürebileceğim.
Acılı noodle yapacağız. Hadi başlayalım.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Lanet olası makine, M dörde ihtiyacım var. Ha tanrım, money yok.
Herkese selam.
Çınar, bu yaz tatile gidelim mi abi ikimiz? Olur mu? Çınar, bu yaz tatile gidelim mi abi ikimiz? Olur mu? Çınar, bu yaz tatile gidelim mi abi ikimiz? Olur mu?
Arkadaşlar ne yazıyor?
Çınar, bu yaz tatile gidelim mi abi ikimiz?
diye sordum ki.
Olur mu?
Aşağıda arkadaşlar neden böyle bir tepki verdi ki?
Çınar, bu yaz tatile gidelim mi abi ikimiz? Olur mu?
<laughs>
Abi bizi affet abi.
Affetmek yok.
Abi ne olur bizi affet.
Arkadaşlar iki tane yiyeceğim.
Ulan senin adın nedir?
Abi benim adım Muzaffer'dir.
Ah ulan ah. Benim rahmetli dedemin ismi de Muzaffer'di. Seni azat edeyim, sen git. Ulan kız, senin adın nedir?
Benim adım Medine'dir. Mahalledekiler bana Muzaffer diyor. Kardeş beni de çözmüşler. Haydi. Abi bizi affet abi.
Affetme.
Aşkım ben bir atlayıp geliyorum hemen.
Tamam aşkım. Aşkım ben de geleyim mi? Su derin mi?
Derin derin gelme boğulursun.
Hani bir boy versene bana.
Aşkım ben bir atlayıp geliyorum.
Kardeş seçip al, biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Arkadaşlar
Kardeş seçip al, biraz bal, tarçın
Alfa Alfa bakar mısın? Kardeşim takipçinin için bu acıyı yer misin?
Lan yeter be kardeşim be.
Lan ne oluyor?
Yere kaç tane like aldım be? Ne var ki bunda? Ha dene ve görsen.
Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Hiçbir şey yokmuş ya.
Alfa Alfa bakar mısın? Kardeşim takipçinin için bu acıyı yer misin?
Lan yeter be kardeşim be.
Lan ne oluyor?
Yere kaç tane like aldım be? Ne var ki bunda? Ha dene ve görsen.
Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Hiçbir şey yokmuş ya.
Yaparsın abi demişler. Yaparım. Musab yapacağım bunu. Gel. Hop. Soldan geliyor. Tamam bu iyiydi.
Oy.
Oo. <laughs> Oho baba ne yaptın? Hop.
Ya vurdum ama.
Zıplayarak vurur musun bana?
Bu arada arkadaşlar benim kolum Allah çarpsın. Yani böyle bir oyun görmedim ya. Görmedim. Bu arada arkadaşlar kolumda bir geçmiş olsun. Arkadaşlar yoruma geçmiş olsun yazar mısınız? Ne olur. Ben bu adamı çok seviyorum.
Geçtik. İki telefon bir bel.
Armalı baba ben armalı. Cepte kene yok bir yolunu bulmalı.
Geçtik. İki telefon bir bel.
Armalı baba ben armalı. Cepte kene yok bir yolunu bulmalı.
Yıllardır arayıp bulamadığım ikizimi sonunda buldum. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Uçağa bindiğini söyledik. Koş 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 koş.
Ay komşum çırpmaz mısın? Balkonum kirleniyor da. Ay canım kusura bakma ya, bir daha olmaz.
Niye o ses geliyor ya?
Bebeğimsin canım. Yine çırpıyor, kör olmaya yapacağım. Kız niye çırpıyorsun? Çamaşırlarım var burada. Sana soracağım kız, gir içeri çırpacağım tabii. Çık kız kapıya, sokak süpürücüsü. Kalkacağım suratlı, çık. Çık kapıya. Senin saçını başını çabuk. Ay komşum çırpmaz mısın? Balkonum kirleniyor da.
Ya bu arada az kalsın yiyecektim arkadaşlar, alışmışım.
Ay canım kusura bakma ya, bir daha olmaz.
Yemedim bu arada.
Bu sefer beğendin mi takımını?
Beğendim.
Gerçekten.
Beğendim gerçek.
Senin için gittim altı yüz liraya bak takım aldım.
Tam bana benziyor.
Bak bu ne? Bu ne? Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Bu normalde kız takımı. Kızlar giyiyor.
Ya anne ya! Şunun şunu.
Bu sefer beğendin mi takım?
Sözde acılı püsküvim geldi. E bu acılı değil ki. Apa abi dokunur musun?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Yeşil.
Acı! Tutar mısın abi?
Ben sana söyledim zaten.
Adam biber olmuş.
Sözde acılı
Çekilsen önümden ya.
Ulan bak şurada servet yatıyor. Bak bir sürü Adidas takım var. Tek beğendiğim bu üstündeki. Niye bunları beğenmiyorsun?
Bak bunlardan beğeniyorum da.
Ee?
Şunu beğenmiyorum.
Niye?
Bu kız için.
E sen de kızsın.
Diye.
Ulan bak şurada servet yatıyor. Bir sürü Adidas takım var. Tek beğendiğim bu üstündeki. Niye bunları beğenmiyorsun?
Bak bunlardan beğeniyorum.
Hanginiz daha çok
Arkadaşlar bir video vardı. Nasıl bulacağım? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu arkadaşlar bu komik TikTok'lara like atıp kanalıma abone olup ya gerçekten arkadaşlar daha yeni kurdum tabii YouTube'u. Abonem de çok az. on bir aboneyim falan. Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.